Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Gremio ve Huachipato arasındaki son karşılaşmalara bakınca, Gremio'nun performansı biraz dalgalı görünse de, Huachipato'ya karşı genellikle üstün geliyorlar. Ancak, son zamanlardaki performansları göz önüne alındığında, Gremio'nun galibiyet serisini sürdürme konusunda bazı zorluklar yaşadığı görülüyor. Öte yandan Huachipato, son maçlarda karışık sonuçlar aldı, ancak genel olarak ev sahibi takım olarak daha güçlü bir performans sergiledi. Gremio'nun son maçlardaki gol sayısı düşünüldüğünde, genellikle düşük skorlu maçlar çıktığı söylenebilir. Huachipato'nun da son maçlarda gol atma ve gol yeme oranı da benzer bir trend gösteriyor. Genel olarak, iki takımın da düşük skorlu maçlara meyilli olduğunu söyleyebiliriz. Tahmin 2.5 alt oran 1.44.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.